Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, nasıl launcher yükleyeceğiniz ikiyi göstereceğim arkadaşlar. E, bu sefer Windows on launcher'ını yükleyeceğiz arkadaşlar. Buraya Windows on Launcher yazıyoruz. Bu arada arkadaşlar saat tik tak tik tak e, sesi duyuyorsanız benim saatimden dolayıdır o. E, yine sorun değil. Gördüğünüz gibi Win Launcher, S Launcher, Galaxy S altı, Metro U I Launcher on falan filan gidiyor arkadaşlar. S altı, S Launcher yeni Samsung Galaxy altının launcher'ı. Ee, he, bakalım bunu yükleyelim arkadaşlar. Bir ara ben bunu kullanıyordum. Sonra usandım. Başka yükleyeceğim dedim. Windows on Launcher yükledim. Bak, bakalım hemen. <clears throat> Gördüğünüz gibi resim böyle. Ve fark ettiğiniz gibi arkadaşlar e, şey yaptım. E, neydi? Onunla bunu da ayrı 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 bir şeyini çekeceğim arkadaşlar, videosunu. Neydi? iPhone bildirim çubuğu. Bunu yükleyin. Aç diyelim şimdi. Windows on Launcher'ı gördüğünüz gibi arkadaşlar Windows on Launcher böyle. Arada sırada reklamlar çıkıyor. Buradan böyle bulursunuz arkadaşlar. Ee, size bir de şey söyleyeyim. Eğer bu tarafa doğru gittiğinizde ve istediğinizi bulamadığınızda hiç korkmayın. Buradaki Windows tuşuna basın. Burada Search mesela Minecraft. Yanlış yazdım. Minecraft P E işte mesela. Sonra Hill Climb Racing mesela. Ee, başka Play Store, Play Music yazıp bulursunuz arkadaşlar. Hiç sorun değil o. Ee, o bir tuşları hiç denemedim ben. Buradan işte e, şey yaparsınız siz. Buradan ayarlar kısmı, bu ayarlar tuşundan arkadaşlar Change Barcode yazıyor. Altta iki tane resimcik var. O resimcik böyle Windows sekizden almışlar. Ve böyle renkler var arkadaşlar. Ben sarıyı kullanıyorum. Siz istediğinizi kullanırsınız. Kırmızı var bakın.
Ben sarı kullanıyorum. Ee, bu videomda bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür etmeyeceğim. Bir videoda e, durdurup tekrar geleceğim arkadaşlar. Bildirim çubuğu nasıl indirilir onu göstereceğim. Ya da göstermeyeyim, boş verin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.